Devam ediyoruz. Çok gündem var. Şimdi bu nerede kalmıştık Deniz? <laughs> Istakoz'da kaldık, tamam. Bu ıstakoz merakında kaldık. Ankara Mamak Belediyesi'nin AK Partili meclis üyesi Kahraman da Salih Kahraman da ıstakozla fotoğraf paylaşmış. Niye?
Niye sorusunu kime sordun?
Evet. Yani ben onu şey yaptım.
Ha, hepinize sor. Niye ıstakozla fotoğraf paylaşıyoruz biz şimdi?
Yani bu
Bilmiyoruz ki Salih yani.
ad,
Gecekondu kafası olmadığını gösteriyor belki. Gecekondu kafası olmayınca herhalde istakoz yiyebiliyorsun, öyle mi?
aynen devrim.
Yalnız Deniz'de leğende yıkanan çocuklardık ya, çok iyi değil mi?
Bak bak AK Parti
<laughs> Hatırlıyor musunuz leğenler?
yalan mı ya?
<laughs> Soba,
Doğrudur.
Yalan değil yani sobanın yanına
hava soğuk olunca leğenlerle.
Odun sobasının yanında leğende.
konulan leğen.
<laughs> Ay sorma. Evet, pazar günleri.
Hayır, ben bunu İsmail'in hakkımdaki jacuzzi ithamına karşı söyledim.
<laughs> Pazar günleri.
Yani İsmail beni jacuzziyi biliyor.
Ben bir şey demedim yani. Jacuzziye dair bir fikir sahibisin. O anlamda söyledim canım. İthamda <laughs> bulunmadım yani.
Sen de İsmail'in yeşil ceketine laf söyleyebilirsin.
E, Ankara
Yeşil yeşil parlıyor, görüyor musun? Bu yılın moda renklerinden biri yeşil.
yo yakışmış, yakışmış,
Teşekkür ederim.
Evet.
Var ki
<laughs>
yakışmış.
yiyoruz.
Ama yeşil
<laughs>
Yani
yani. <laughs> Evet.
Peki bir şey, bu ıstakozla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu
şey,
Istakoz.
ıstakoz bir kere yedim.
Bak ıstakoz rengiyle çok güzel gider.
Istakoz yemesi o kadar zor bir şey ki.
Zor bir şey.
Yani ben mesela eski Foça, ben nerede yediğimi de çok iyi hatırlıyorum.
Ben geçen yayında anlattım. <laughs>
Bir kere olduğu için yüzünü hiç unutamıyorum.
İstanbul'da var mı?
Eski Foça'da, onu bilmiyorum.
Var.
Eski Foça'ya gittik, bir tekneye kaptan çağırdı.
Eski Foça'da.
Mavi ıstakoz mu? Öyle bir şeydi. Ya mavi yengeç mi, ıstakoz mu? Neyse artık.
Yok, o mavi
Ha?
O mavi yengeçti ben.
yengeç başka.
Istakoz yememişim bak.
Yok, istakoz daha zor.
Ege ve Akdeniz.
Mavi yengeç kolay.
Yani ama gerçekten yani kabuğunu kırma zahmetine üşenirsin yani.
Tabii alet var.
O üşenirsin yani, ona o zahmeti yaşayacağımı aç kalırım daha iyi dersin.
Aletle kırabilirsin ancak. Azıcık bir şey çıkacak sonunda da yani.
Yani bunu tabii ben öyle bir zevkim de yok ayrıca yani o zahmete katlanacak.
Ahtapot salatası falan yenir, güzeldir ama.
Dolayısıyla yani bundan yani nasıl bir <coughs> zevk duyulduğunu da doğrusu anlayamıyorum.
İşte gecekondu kafası bak.
Ama zaten henüz masada yemeklere
<laughs> Ya.
ya şöyle bir şey var.
dokunulmamış. Fotoğraf paylaşılmış şu an.
Efendim?
İsmail, ben de bir kere yedim. Bir de bayağı da iyi para ödedim Boston'da. Ondan sonra bir daha yemedim. Neden yemedim biliyor musun? Bu tür canlılar öldükten sonra böyle bir zehir salgılarlar. Öldükten sonra bunlardan faydalanamazsın. Yani zehirlenirsin. O zehiri salgılamaması için canlı canlı pişiriliyor.
Öyle mi?
Evet.
Yani o zehri salgılamasın, evet, o zehri salgılamasına
Bir de ses çıkarıyorlar. Çok
Ay ay ay.
fırsat olmadan
acımasız bir pişim şekli var yani.
Yani ben onu gördükten ve öğrendikten sonra uzak durdum. Yani
Burada zaten Diyanet'in devreye girmesi bu nedenle haram mı, haram mı helal mi diye
o ilk baş
Hayır, o canlı canlı yakılmasına ötürü değil.
sorulmuş.
Yani pişirilmesine ötürü değil.
Yok, o kabuklu şeylerle ilgili bir
Ya onunla ilgili
Tabii Diyanet'in de böyle bir açıklaması var.
onlar galiba Hanefi mezhebinde
o itikadi
kabuklu deniz mahsulleriyle.
yasak galiba ya da Şafi.
şöyle yani Sünni itikada dört mezhebinde yalnızca bildiğim kadarıyla Hanefi
Balık da yiyorsunuz.
mezhebinde balık dışındaki deniz canlılarıyla ilgili şerh var. Yani balık serbest, diğer deniz canlıları hakkında yenmemesi yönünde hüküm var. Bunu Diyanet bunun yenmemesi gerektiğini söylüyor.
Diyanet helal mi diyor, haram mı diyor?
Haram olduğu yönünde. Yani Hanefilere göre ama Şafilere göre helal.
Helal diyormuş, helal diyormuş.
Fakat burada mesele şu.
Neyse tamam, afiyet şeker olsun.
Bak buradaki o itikadi meselenin önemi şurada. Yani elbette ki domuz kadar açık bir hüküm değil. Yani Kur'an'da domuz işte yazıyor falan. Şimdi ya bu Canan Kaftancıoğlu üstelik kendisinin de değil. Kendisinin de yemediği domuzdan ötürü siyasi kampanyanın odağına yerleştirildi. Cumhurbaşkanı aldığı o fotoğrafı grup toplantılarında ve mitinglerde izletti ve Canan Kaftancıoğlu'nun hayatını zindan ettiler. Canan Kaftancıoğlu bu yüzden hedef oldu. O gün bugündür hakarete ve küfre uğruyor. Aile hayatı etkilendi. Siyaset, yani can güvenliği doğdu. Şimdi siz bak domuz yemiş, bak haram yemiş diye Canan Kaftancıoğlu neler ettiniz? Buyur, men dakika dukka. Bak şimdi önüne geldi. Al işte Şebnem Bursalı gittiği Monaco Yacht Kulübü'nde salyangozla, salyangoz diyorum, ıstakozla fotoğraf çekiyor.
Daha oraya gelmedik.
Diğeri bugünkü Ankara'daki belediye meclis üyesi de aynı görüntüyü veriyor.
Kurbağa bacağı.
Bir kere kardeşim demek ki bu Canan Kaftancıoğlu yiyince mi haram? Size gelince her şey helal mi oluyor abiciğim? Size gelince her şey helal mi? Birincisi bu boyutu var. İkincisi ya şimdi AK Parti bütün hikayesini bu tip sembolik unsurlara dayandırdı. İşte AK Parti'ye, AK Parti elitleri ve onlara oy verenler toplumun kara Türkleriydi ve onlar bütün imtiyazlardan yoksundu. Onlar toplumun bütün servetinden nasiplenemiyordu. Bunun karşısında işte CHP'liler diyelim. CHP'liler ise toplumun bütün nimetlerinden faydalanıyor. Lüks ve şatafat içinde yaşıyorlardı. Bütün çatışmayı, bütün kültürel çatışmayı bunun üzerine kurmamışlar mıydı?
Evet.
Kardeşim siz bu ana kadar salyangozu bize yedirdiniz. Istakozu bize yedirdiniz. Efendim jacuzzi'de bizi yüzdürdünüz.
Hayko.
Maldivlere de bizi götürdünüz. Peki bu ne şimdi? Bu ne şimdi arkadaşım?
Ya.
Siz Ya geçiyorum İstanbul'u, geçiyorum Ankara'yı. Isparta'nın Yalvaç ilçesindeki Cumhuriyet Okulu emekli öğretmeni bile gündüzleri ıstakoz yiyip geceleri jacuzzi'de yüzdürdünüz siz ya. Onun bile hayatını bu şekilde zindan ettiniz siz. Sadece sosyal demokrat diye. Şimdi AK Parti bütün bu sembolleri kendi kampanyası için kullandı. Bak şimdi önüne döküldü saçları. Ne oldu? Istakozu yiyen de sizmişsiniz. Maldiv'e giden de sizmişsiniz. Şatafat içinde yüzen de sizmişsiniz. Ve şöyle bir riyakarlıkla bu yapılıyor. Az önce Canan Kaftancıoğlu ve Şebnem Bursalı.
Pudra şekeri koklayan da onlar.
Evet, Şebnem Bursalı çelişkisini de izah etmiştim. Bir de bak bunun zamansal farkı da var. Seçimden önce Hüseyin Filiz. Şimdi adam iş adamı. Gidebilir bu arada, bir şey demiyorum. Ama seçimden önce gider miydi? Gitse paylaşır mıydı? Seçimden önce kesin şunu derdi. Giydik kefenimizi, Gazze, bekle geliyoruz. Şimdi giydik şortumuzu, Maldivler, bekle geliyoruz. Bak
Torunlarla daha güzel.
Torun bayağı da güzelmiş.
böyle bir çelişki işte, anlatabiliyor muyum?
Maldivlerin maliyeti, otel
Ama
Bak
maliyetini söyleyeyim mi?
torunlarla.
Monaco ile aynı.
söyle, ona da diyeceğim, söyle.
5 gün tek kişi uçak çok kalabalık,
Tek kişi değil o galiba.
Torunlarla.
ben tek kişi için söyleyeceğim.
Tek kişisi sor.
Size hesaplayayım. 5 gün ve tek kişi 5 gün bu uçak transferleri vergi dahil 160-170 bin lira.
Kesin mi, tek kişi mi? Dahil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Tek kişi kalış bu sadece.
Tek kişi 5 gün uçak dahilse eğer, dahil değil, 160 lira.
5 gün. Dahil değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu fiyata Maldivler dünyanın en gözde tatil merkezlerinden biri.
16 aylık.
Yani herhalde ondan bir önceki, bir sonraki durak cennet. Yani öyle bir lüks ve şatafat tasvir ediliyor.
Ya güzel bir yermiş evet.
Şunu söyleyeyim. Bu fiyata Bodrum'da kalamayacağın yerler var, biliyor musun?
Ben gitmedim.
Evet.
Bak o 160 bir şey söyleyeceğim.
Bodrum daha pahalı.
Şu an Bodrum'da, şu an Çeşme'de, şu an Alaçatı'da bundan daha pahalı oteller var ve bu kadar lüks değil.
Var.
Tabii 5 gün tek kişi 170 bin liradan daha pahalı oteller var bizde.
Asıl dramatik olan bu. Bak asıl dramatik olan bu. Asıl dramatik olan şu. Mesela Monaco Yat Kulübü. Prens'in himayesinde Şebnem Bursalı da belli ki bir torpille oraya girmiş. Herkes giremiyor. Herkes almıyorlar. Öyle burası şey değil kardeşim. Bu şey Mudurnu Aile Çay Bahçesi değil. Öyle herkes çat diye oturamıyor yani buraya. Demek ki özel bir müşterisi var. Ve burada yediği menüsü belli. Burada yediği ıstakozun fiyatı 60 euro, 250 gram ıstakoz.
60 euro.
Kardeşim sen bu fiyata, bravo, sen bu fiyata Çeşme'de restorana oturamıyorsun.
8-9 bin kilosu.
60 euro çok ucuz kalıyor.
Her yerden kötü bunları yazmak, koymak.
Anlatabiliyor muyum? Bak
Hesapladığın
Her
dünyanın
zaman çok ucuz kalıyor.
yerden kötü.
en lüks restoranındaki ıstakoza verdiğin parayla Çeşme'de ıstakoz yiyemezsin.
Peki.
Maldivlere gittiğin parayla Bodrum'da tatil yapamayacağın yer var.
Doğru söylüyorsun.
Levrek yiyemezsin ya sen.
Evet.
Bodrum'da levrek yiyemezsin.
Avrupa'dan yemekte ve gıdada daha pahalıyız.
Bırak ıstakozu.
Otellerde de bir kısım olarak, lüks olarak daha
İşte az önce
Ben bak senin dediğin
pahalıyız.
İsmail'in söylediği o.
paket tur diye anlamıştım. Okudum onu. Bugün, dün bizim gazetede 80 bin lira diye yazıyordu.
88 işte vergileri, transferi vesaire 5 gün kalmanın bedeli 160 bin diyor bizim arkadaşlarımız.
Tamam, transfer uçak dahil. Uçak dahil.
Bu ama şey uçaklar gidiyor ya Maldivlere, deniz uçağı.
Burada gitmiyor herhalde. O şeyden, ülkesinden gidiyordur. Ama sonuç olarak ya ben 80 bin lira okudum.
Aktarma, en son aktarma uçak var ya Maldivlere gidiş.
Şekerim tamam senin hatırına 10 bin daha koyalım. Problem değil de fark etmiyor.
Tamam 200 bin lira de.
80 bin lira, 80 bin lira
İsmail, bence şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Kanal sana sponsor olsun. Git orada Maldivler'de
Git bak.
Ya üzerimize yapışır Allah'ını seversen.
Ben de gidebilir miyim?
nasıl oluyor?
Derler ki
Torunlarla gitmiyorsan bir şey yok ama
Kaça mal oluyor?
torunlar.
torunlarla daha güzel.
Ya beraber Maldivlere, bir gün Maldivlere giden bir <laughs> fotoğraf. Neyse tamam sustum, söylemeyeceğim, vazgeçtim. <laughs> O fotoğraf beni yıllarca unutamadım o Maldivler'deki bir çekilen fotoğrafı da var.
Monaco'yu da sen test et Ebru.
Bu fotoğraf da ona yarışır yani. Neyse size bir görüntü getireceğim ekranlara. Şu fiş görüntüsünü Remzi, Bedrican verir misiniz onu ekrana? Şimdi biz niye bunları bu kadar tartışıyoruz? Normalde tartışmayız tabii. Ankara Sincan'da Et Süt Kurumu önünde sabah saatlerinde başlayan kuyruk.
Sıra mı almış?
Saat 9.25'te 237. sıradayım. Daha 150'ye gelemedik diyor. Kuyruğun kaçta başladığını düşünün. 150 kişi daha 150'ye gelmişler. Da saat 9.25 ve 237.
Orada bir kilo et almaya çalışıyor değil mi?
sırada evet köfteli köfte alacak.
Bir kilo et almak için sırada. Köfte alacak.
Ama bak peşin peşin yine bekleriz demiş ki o yani o rakam çıktıktan sonra beklemeyip vazgeçip dönebilir endişesini duymuşlar herhalde.
Evet. Bize kadar kalırsa diyor tabii. Bak saat 9.25'te
9.25'te almış.
Evet evet.
237. fişi almış. Daha 150'ye geldik diyor.
Sonra istakoza niye takılıyorsun?
Sonra istakoza niye takılıyoruz? Takılırız tabii. Yani bugün çarşamba et süt kurumu önü ıstakoz <laughs> falan değil yani.
Adam bir kilo köfte almak için sırada.
Et alacak insanlar köfte alacaklar. Köfteli kıyma ya da köfte alacaklar yani. Yiyecekler, öğün yapacaklar.
İndirimli diye.
Ha, çocuk okuldan gelince falan bir et bir şey yesin diye.
Biraz ucuza alacak.
237. sırada saat 9.25. Önümde daha 150'ye geldi diyor. Daha da arkada da insanlar var. Alacağı bir kilo kıyma. O kadar hakkı var çünkü.
Toplumdan bu kadar büyük kopuş söz konusu hiç olmamıştı herhalde.
Ya bu neden konuştuğumuzu çok iyi anlatan bir fotoğraf.
İşte bunlar hep gecekondu kafası.
Evet.
İzleyicimiz az önce bize gönderdi.
Gecekondu kafası tabii. Ne işi var o sırada?
İsmi.
Niye gitmiş sıraya girmiş falan değil mi Deniz?
Sizi izleyemiyorum, kuyruk fazla olur diye gelmek zorunda kaldım diye bir de eklemiş kibar kibar.
Evet. Gelsin.
Sağ olsun. Ya. Ya. Durum bu. O yüzden bu ıstakozu da yiyemezsiniz.
Valla ben şu İsmail Erdem'in açıklamasını görmemiştim.
Bu tatili de yapamazsınız. Kusura bakmayın.
İsmail Erdem'in açıklamasını görmemiştim, İsmail'in okuduğu tweet'i.
Siyasetçisiniz.
Yani utanç verici bir şey ya. Yani resmen halkı kin ve nefrete sevk etmek suçu diyorlar ya, bu işte yani.
Evet.
Ben sana göndermedim sinirim bozulmasın <laughs> diye.
Halkın bir bölümünü gecekondu Yo gerçekten yani gecekondu ne demek ya? Aşağılıyorsun resmen halkın, gecekonduda yaşayanların günahı ne ya? Sen kendi oturduğun rezidansları paylaştığında gecekonduda kalmayı mı tercih ettin? Yani siz gecekonduları yıkıp yaptığınız rezidansları o gecekondularda oturanlara aldığınızda gecekonducular mı reddetti bunu? Yani Murat Kurum'un ev aldığı Avrupa kentteki şeye gecekonducuları getirdiğinizde onlar mı gelmedi? 145 milyona Demirören'in verdiği golf sahasında villa yapıyorlar. O villalar, onlar da bir çeşit gecekondu da onlara davet ettiğinizde gecekonducular mı gelmedi?
145 milyon liraya satılıyormuş.
Yani bu zihniyet var ya.
Bir belediye daha var bugün Sözcü'nün manşetinde bak. Gölbaşı, Ankara Belediyeleri saray yavrusu. Kahramankazan öyle. Bütün ilçelerde bayağı bir şey belediyeler var yani, kallavi.
Ya bunlar şey, bir de mesela izleyicilerimizden Bağcılar geliyor. Bağcılar Belediyesi de öyleymiş. Şu anda devredilmediği için
Aa öyle, evet. Doğru. Bak burası Gölbaşı. Borcunu söyleyeyim mi?
yani o
Borcumuzun faizi ayda 13 milyon lira. 60 milyon 235 bin lira. Bir de gider ayak bir tonlarca, milyonlarca kuru yemiş, börek, çörek falan
bu nüfusa göre
Sipariş verilmiş.
alınmış, çiçek alınmış, milyonlarca ama. Komşuya bile yeter yani.
Ya bunların hiç hesabı sorulmayacak mı ya siz? Bunlar böyle yargıya falan taşınamayacak mı?
Denizli'ye 11 milyar lira borcu var.
Mesela 11 milyar lira o Denizli'de falan bunlar hiç yargıya taşınamayacak mı?
yok işte.
Yoksa bunun üzerine su mu içilecek? Ben onu merak ediyorum ya.
Sayıştay denen kurumun görevi bu. Bunları araştırıp inceleyip dosya halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Plan Bütçe Komisyonu'na teslim etmesi lazım. Suç unsuru bulduğunda da suç duyurusunda bulunması lazım.
Peki Deniz şimdi yani peki bu devralan belediyeler gidip şimdi bunları bir savcılığa suç duyurusunda bulunmayacak mı?
Ama Sayıştay diye bir kurum kalmadığı için
Biz böyle bir şey devraldık. Bunlar vatandaşın ya bu tip harcamalar normalin ötesinde harcamalar. Tamam yani Sayıştay denetimi gelsin, baksın, incelesin bu dosyalar bizim bulduğumuz şeyleri incelesin.
ya ne olacak?
Ya bu bir böyle bir şey olmayacak mı hiçbir zaman?
Bir şey söyleyeceğim. İsmail Saymaz dün sordu işte.
İstanbul'da ne oldu? İstanbul'da ne oldu? Çok özür dilerim.
Çok özür dilerim Deniz. Maaşlarını da nasıl ödediniz diye sormuş Alper Yeğen'e. Sormayın demiş.
Maaşları çok zor şekilde ödedi, evet.
Çok sormayın yani demiş. Maaş ödeyecek para bırakılmamış kasada.
Ya Ankara'da Kahramankazan Belediye Başkanı kendi cebinden ödedi. <laughs> Yani bu binada Sancaktepe'de para kalmamış, 0 lira.
Kahraman Kazan kendi cebinden ödemiş.
Yani Şeyma Döyücü bunun hesabını vereceğine jacuzzi var ya sen.
Tamam Deniz, devam edebilirsin, pardon.
Yani şöyle bir sıkıntı var Devrim, senin sorduğun soruya istinaden söylüyorum. Mesela İstanbul Belediyesi, Ankara Belediyesi 2019'da CHP'ye geçtikten sonra bu tür şeyler nedeniyle soruşturma açılmak istendi. Müfettişler görevlendirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o dosyalara çöktü.
Soruşturmaları engelledi. Kendilerine devraldıkları soruşturmalardan da hiçbir sonuç çıkmadı ve birçoğuna da izin vermediler soruşturulsun diye. Yani böyle kamu görevlilerini koruma için bir şey var. Yani şimdi İsmail Erdem'le ilgili hangi soruşturmayı yapabilirsiniz? Zaten milletvekili olarak ödüllendirilmiş ve dokunulmazlık zırhına girmiş. Hangi soruşturmayı yapacaksınız? Ya bunlar bir de inançlı falan görünüyorlar ya. Yani ben en çok ona hayret ediyorum. Ya bu yani İslam dininde affedilmeyen tek suç tüyü bitmemiş yetimin hakkını, kulun hakkını yemektir. Allah aşkına o makam odasında, o makam odasının o ihtişamında vesaire falan kaç tane kulun hakkı kullanıldı ya? Kaç kulun hakkını götürdünüz müteahhitlere, mobilyacılara, mimarlık şirketlerine yedirdiniz?
Ya bir de o var.
Yani bundan yani muhafazakar takılıyorlar, dindar geçiniyorlar ama kul hakkı yemekten imtina etmiyorlar ya. Ya insan korkar ya. Diyor ki şehit bile olsan diyor kul hakkı yemişsen bunun şeyinden kurtulamazsın diyor. Yani bunu nasıl yapıyorsun sen o... Ya İsmail koltukları saydın mı? Biz dün sen dolaşırken baktık böyle meclisteki koltuk sayısı kadar koltuk var neredeyse.
Abi orada onlarca kişi aynı anda oturabilir orada.
Ve hepsi de ya onlarca değil bence yüzlerce de oturur. Yani sırf masaların etrafında otur.
Ayakta yüzlerce kişi sığabilir oraya yani. <laughs> Öyle bir yer, evet. Öyle.
Biz mesela sırf yemek masasıyla toplantı masasında yani en az bir 60 kişi oturur. O şark köşesi dediğin yerde en az bir 30 kişi oturur.
Tabii tabii rahat.
Öbür oturma grupları var, şu koltuklar, sandalyeler falan. Yani nereden bakarsan bak bir 300-500 kişiyi oraya oturtursun. Meclisle aşağı yukarı aynı ve bu koltuklar da meclisteki ceylan derisiyle yapılmış ve yapıldığı için de yıllarca tartışılmış o koltuklardan daha gösterişli. Belki de daha pahalı.
Şimdi şöyle diyorlar abi. Şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya efendim belediye başkanı da çalışırken terler. Terleyince duş almasın. Kardeşim orası da iş yeri, bak burası da iş yeri. Biz buraya girip de duş mu alıyoruz yani? Yani orası iş yeri olmaktan çıkıyor mu kardeşim? Anlamadım ki yani.
Ama 8 tane duş.
Hangimiz?
Bir tane de değil.
8 tane duş. Ya biri yani
8 banyo.
Ya çocuklar bir şey söyledi şu anda, sinirim bozuldu.
inanılır gibi değil. Böyle bir... Ha?
Bak yapmayın bunu, güldürmeyin beni.
Güldürmek için söylemiyorum ya.
<laughs>
Yani gerçekten öyle değil mi? Kaç iş yerine gidip sen sabah duş alıyorsun?
Alişer Delek'in odasına bakacağım. <laughs> Duşun nerede senin, duşsuz yöneticim olur diye.
Çıkıp bakacağım şimdi bak.
Alişer neredeyse teyemmüm yapıyorsun bulamadığı için toprakla <laughs> yüzünü gözünü yıkıyor.
<laughs> Yönetici. Şimdi ondan sonra çıkacağım Sözcü'ye, <laughs> Metin Yılmaz'a bakacağım. Nerede sizin duşunuz, duşsuz yönetici mi olur diye. Ben hiç rastlamadım duş diyor.
Böyle duşsuz makam odası mı olur ya?
Duşsuz hem yani. Hem de iki tane olması lazım.
Evet.
Bir tane de olmaz.
Yani.
Evet, sözünü kestik Deniz'in.
Demek ki çalışanlar iş yerinde <laughs> gelip yıkanmalı.
Evet.
Ha.
Temizlik imandan gelir. <laughs> Git iş yerine bir duş al öyle git. <laughs> Abi evleri yok mu bunların?
Yani İsmail Erdem bu görüntülerin belediyenin...
Hayır bir de İsmail mesela ben şunu da merak ettim.
Ya bizim tuvalet sayımızı söylüyor
Evet, lütfen.
Şunu da merak ettim.
çocuklar da şimdi sinirim bozuldu benim. Buyur söyle Deniz.
Bizde iki tane tuvalet.
İki
Mesela bu iki
Zaten iki tane var.
<laughs>
Duş
tane masa var ya.
tuvalet.
yok içinde bir de ha.
Yok.
Duş yok, hayır canım.
Elimizi yıkarız.
Pardon. İki tane masa var ya, biri yemek biri toplantı. İkisi de aşağı yukarı aynı. Bir tanesinde mikrofon var sadece. Yani aynı anda o masayı hem toplantı masası hem yemek masası yapamamış mı mesela İsmail Erdem? Yani niye aynı masadan iki tane koyuyor?
Ya ismi.
Bunu da sadece...
Ya burada itibardan tasarruf etmemiş anladığımız kadarıyla.
Ya koltuklar aynı, masalar aynı.
İtibardan tasarruf etmemiş.
Yani hangi itibar yani? Şeyi kaldırırsın, kağıdı kaldırırsın, tabak koyarsın, aynı masa yani sonuçta.
Ya çalışılan yerde yemek yenir mi Deniz? Sen de çok...
Ya şimdi bak, seçim olsa yer sofrasında oturan adam belediye binasında kurban kesecek seçimden sonra. Öyle görünüyor yani. Neredeyse kendisi için mangal kurmamış burada yani.
Peki bu iskemleleri falan ne
Böyle bari
Vardır.
yapacakmış Alper Bey?
tandır koysaydın da tandırda şey yapsaydın, kuzu çevirseydin yani. Böyle bir şey olur mu?
Bu koltuklar falan duracak mı böyle, ne olacak?
Belki vardır ya o büyük mutfakta şey ızgara.
Ha? Olabilir çünkü mutfak çok büyük. Ben gezdim içini, mutfak büyük.
Ya ada koymuşlar ya ortasına.
Mutfakta kuyuda kalkan filan da yapıyorlar mı acaba? Ona da bir baksın.
Mutfak büyük. Yani şimdi İsmail Erdem'in burada cidden şaşırıyorum. Bu cümleleri kurmuş olmasından da hayrete düşüyorum. Diyor ki belediye başkanının mahremine girdin de iyi mi oldu? Ya İsmail Erdem, burası senin mahremin olsa zaten görevinden sonra kalmaya devam ederdin. Burası ayrılmışsınız. Burası belediye binası İsmail Erdem. Burası senin babanın tekkesi değil. Burası dededen miras kalmadı.
Ya bu nesi mahrem?
Burası belediye başkanının şahsına ait değil. Burası makam.
Evinize mi girdik?
Ve ben gezerim kardeşim. Ve ben gezerim. Ben halkım, ben seçmenim, ben vatandaşım. Ben her yere girerim. Belediye başkanının mahremiymiş. Ya burayı kendi paranla mı yaptın? Efendim siz belediyenin 5. katını adeta kendi özel zevki için donatmışsınız. Bak çok açık. Çok açık. Bu kişiler kendi paralarıyla yapamayacakları ya da yapmayacakları zevki kamunun parasıyla tadıyorlar. Kendi servetleriyle elde edemeyecekleri ya da etmeyecekleri şatafatı halkın parasıyla yaşıyorlar. Ve buna mahrem diyorlar. Bu senin mahremin falan değil. Bu senin kabahatin. Ve halka hesap vermek zorundasın. Yoksa İsmail Erdem kendi parasıyla böyle bir bina düşürse kendi parası diyebilirdim. Hani gene de derdim ki bu kadarına gerek yok ama sonunda kendi parası. Bu benim param İsmail Erdem. Kendine gel. Bu benim param.
<laughs> Bizim paramız.
Sen benim paramla yapılan binaya kendi mahrem muamelesi yapamazsın.
Ülkenin parası. Yapamaz. Yanlış olmuş.
Evet. Şimdi size bir mülakat sorusu söyleyeceğim.
O babasının çiftliği sanıyor.
Ha, babasının çünkü.
Bu şeye de gelelim ama Beşiktaş ve Antalya'ya. Benim anlatacaklarım var çünkü.
Tamam, gelelim. Onun için Cumhurbaşkanı Erdoğan da vurguladı.
Evet.
Onu Şebnem Bursalı özründe de vurguladı. Özür dilerken ama dedi Antalya ve Beşiktaş'taki bu yangın faciası ve teleferik kazasını kapatmak için bütün bunlar gündeme getiriliyor dedi.
Bu arada özür dilerim. Büyükçekmece Belediye Başkanı'ndan cevap gelmiş. Hasan Akgün'den hemen anlık okuyalım cevabını.
Tamam.
Günaydın. Belediye binaları medeniyet dünyasında şehrin simgeleridir. İsimleri City Hall veya Red House gibi isimlendirilir. İkisinde de anlamı şehrin salonu, şehrin holü anlamındadır. Ben bu binayı 30 yıllık şehircilik birikiminden sonra yaptım. Hem de çevre imkanlarını kullanarak yaptım. İfadelerinizi tarihsel olarak kabul ediyorum. Yarın bütün basın mensuplarına da Büyükçekmece Belediyesi'ni ziyarete davet ediyorum. Ancak anlarsınız. Ancak anlarsınız. Büyükçekmece aynı zamanda bir Batı Avrupa kentidir. Halkı mutludur ve layık oldukları bir yönetime sahiptirler. Ben Büyükçekmece halkının mutlu olup olmadığını ya da işte laik ya da layık neyse ikisinin olup olmadıklarına
Özü de bir taraftan önceliklendirme, odaklanma, verimliliği arttırma diyor.
Sadece kağıtların arkasını yazın demiyor yani.
Belki Deniz özetledi galiba onu. Nedir Deniz?
Duymadım.
Yani sadece kağıtların arkasında yazın maddesinden ibaret değil. Ya orada da şöyle şeyler yapıyorlar.
Değil miymiş? İnşallah.
Gerçekten absürt bir şey. Mesela Denizli'de Çal ilçesi atık su arıtma tesisine ihtiyacı var. Ve yani Mart ayında ihale kararı alındı. İhaleye çıkılmasına dair ilan yayınlandı. 1 Nisan günü, yani 31 Mart'ta seçim yapıldı. 1 Nisan günü Çal ilçesinde belediyeyi CHP kazandı. Ve 1 Nisan sabahı o ihale iptal edildi. Tasarruf, kamuda tasarruf. Aynı şey Uşak'ta yaşandı. Yani orada da bir ihale kararı alınmıştı. Mart ayında ilan edilmişti. Atık su arıtma tesisi yapılacaktı. 1 Nisan sabahı orayı da CHP alınca o da iptal edildi. İşte gereksiz yatırımlar vesaire falan da son verilecek. Mehmet Şimşek demişti ya, artık para yok, öyle şey yatırımlar falan da olmayacak. Bu sene yatırımlara da para yok falan diye. Böyle bir yani diyor ki ben tasarruf edeceğim. Çal ilçesi halkı temiz suya ne gerek var? Ya da Uşak'ta temiz suya ne gerek var diyor. Yani bırakın aksın. Ya böyle bir kafayla yapılıyor bu tasarruflarda. Yani göreceksiniz, bunun haberlerini çok okuyacağız.
Yani kamuda tasarruf deyince biraz bu bir tane birisi tweet attı ya, ya bunlar bırakın şöyle olsun, bırakın böyle olsun, bunlara bundan sonra hizmet yapmayın, bunlar hak etmiyorlar falan diye bir tweet attı. Oradaki kafa, yani göreceksiniz seçimlerde muhalefeti tercih etmiş şehirlerde çok ciddi kamuda tasarruf önlemlerine gidilecek.
Bayağı bir şehirde gidilecek yani.
Yani hizmet yok, oy yoksa hizmet de yok diyordu ya Cumhurbaşkanı. Bakın göreceksiniz kamuda tasarruf CHP'ye geçen şehirlerde, ilçelerde vesaire başlayacak. Yani iki tane de somut örnek verdim işte.
Siyasi olacak diyorsun yani. Konu siyasiye çevrilir diyorsun.
Öyle olacak.
Öyle mi?
Öyle olacak.
Tasarruf sadece para tasarrufu değil diyor Cevdet Yılmaz.
Öyle olacak yani.
İnşallah.
Mesela diyor bürokrasi daha sadeleştirilebilir, zaman tasarrufu olur diyor. Verimlilik artar, bu da bir tasarruftur diyor. Dolayısıyla kamu yönetim sistemi değişir diyor. Daha verimli bir sistem kurulur diyor. Dijitalleşme olur diyor. Rekabet gücü artar diyor. İşte bu katma değerli üretim artar diyor. Bunların da hepsi aslında bir tasarruftur diyor.
Cevdet Bey planlama kökenli olduğu için yani bunun aslında gerçekten plan, yani bu işi yapabilecek en iyi konumdaki insanlardan biri.
Önceliğiniz değişir diyor.
Ama umuyorum Deniz haklı çıkmaz. Yani Deniz haklı çıkarsa ve bu iş gerçekten ekonomik çözüm olarak değil de siyasi araç haline gelirse çok üzücü olur. Bir verim alınamaz. Çünkü burada sonuç itibariyle hizmeti herkesin, herkes için yani bu o belediyeye hizmette tasarruf, burada tasarruf diyor falan. Çok tatsız şeyler olur. Önemli ama uygulamayı görmemiz lazım Ebru. Yani burada
Çok kolay değil bunu uygulamak. Bu kadar şatafattan geri dönmek kolay değil.
Ya şimdi mesela bakın Deniz Yavuz Yılmaz CHP milletvekili tweet atmıştı.
evet.
Onu ben kaydettim özellikle. Zafer Havalimanı'na ilişkin 2024'ün ilk 3 ayına ilişkin verileri açıklamış. Kütahya Zafer Havalimanı. Garanti edilen yolcu sayısı, giden yolcu sayısı 329.433. Yani diyor ki devlet bu havaalanı yapılırken bu kadar yolcu gidecek, gitmese parasını ben vereceğim diyor. Gerçekleşen giden yolcu sayısı 6848. Hata payı %97.92.
Bu artık hata olmuyor. <laughs> 97 hata mı bulur ha?
Devletin gitmeyen yolcular için Garanti ödemesi 1.710.450 euro. Güncel kurla 59 milyon lira. Bak 3 ayda bu devletin cebinden 59 milyon lira çıkmış. Zafer Havalimanı'nı yapan IC Holding isimli şirketin kasasına girmiş. Bu şirket aynı şekilde İstanbul'daki 3. köprüden de araç geçsin ya da geçmesin yılda yaklaşık 1 milyar dolar para alıyor. Şimdi havuz problemlerini hatırlıyor musunuz matematikte?
Evet.
Evet, nasıl unuturum?
Bir havuza işte şu kadar musluktan şu kadar hızla şu kadar su giriyor, şu kadar musluktan şu kadar hızla şu kadar su çıkıyor. Havuz ne kadar zamanda dolar? Şimdi bakın bu bahsettiğim işte 3. köprü,
Ne çile çekmişiz.
Zafer Havalimanı vesaire gibi verimsiz yatırımlar o havuzdaki suyun boşaldığı musluklar. Bizim devlete ödediğimiz vergiler de havuzu dolduran musluklar. Şimdi havuzumuz delik deşik.
<laughs> Havuz yok.
Bu şirketlere alttaki musluklardan para akıyor böyle. Biz de üstteki musluklardan doldurmaya çalışıyoruz.
Okyanus olmuş.
Açık soruyorum, izleyicilerimiz matematik okumuşlardır en azından ilkokulda, ortaokulda, lisede vesaire. Bu havuz dolar mı? Yani dolar mı?
Ali ile Ayşe ile dolmaz tabii.
Dolmaz. Yani Cevdet Yılmaz'a bunu da söylemek lazım. Bu Cevdet Yılmaz ODTÜ'de okudu. İyi bir ortalamayla da bitirdiğini biliyorum. İyidir yani matematiği. Yani 59 milyon lira Zafer Havalimanı'na 3 ayda gereksiz yere para ödüyorsunuz. Böyle bir musluk var havuzun altında. Boşaltıyor havuzu. Siz bu havuzu doldurabilir misiniz Sayın Cevdet Yılmaz? Bugünkü şeyimiz de hoplatma şeyi de Cevdet Yılmaz'a denk gelsin. Hadi bakalım.
Sakin Allah'tan kendisi.
Ama gerçekten şimdi
Şimdi Cevdet Yılmaz da hoplatmış ama onu da söyleyeyim mi?
Deniz'in söylediği